Eskişehir'e bağlı Hekimdağ köyünün sokaklarında yürüyoruz sevgili seyircilerimiz. Ben esasında buraya ilk geldiğimizde burayı Eskişehir zannettim. Hakikaten çok eski bir şehir burası. Ve burada Karslılar yaşıyor. Onu öğrendik. Köyün neredeyse tamamına yakını Kars Kağızman'dan ekmek paralısı için kalkmışlar, buralara göç etmişler. Şurada ablalarımız var. 3 tane teyzemiz var. Yanlarına doğru gidiyoruz. Bizimle konuşacaklar mı acaba? Adın nedir?
Seyran Doğan.
Seyran ablacığım, siz de Kars Kağızmanlı mısınız?
Evet.
Siz ne zaman geldiniz?
10 sene 10.
Gerçi öyle çok yer gezdiğimiz söylenemez ama burası hakikaten çok doğal, doğallığını korumuş bir köy. Buradan bir dere akıyor. Ne kadarını görebiliyorsunuz bilmiyorum ama kediler, köpekler, hayvanlar ve tezekler var burada. Havuzlar, horozlar, tavuklar onun üzerinden yemleniyorlar. Yine böyle yemlikler var. Evler son derece eski. En az 100 yıl önce yapılmış evler. Taşlar taşların üzerine o kerpiçle sıvanmış ve çamurla sıvanmış evler var. Şurada da yoğun ve hummalı bir çalışma yapan arkadaşlarımız var. Anladığımız kadarıyla da çalıları atıyorlar. Ağam selamun aleyküm.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
Misafir kabul ediyor musun ağam? Ağa gibi oturmuşsun da buranın ağası sen oluyorsun değil mi?
Ağa değil de fakat yaşlıyım. Yaş geçti.
Kaç kine yaş kine?
80.
Buyur.
80 yaşında.
80 mi?
Abi sen televizyonda çıkıyorsun değil mi?
Kolay gelsin. Ha çıkıyor Selim. Sen de çıkıyorsun şimdi bak.
He, öyle mi?
Sadece ben çıkmıyorum yani. Kolay gelsin. Ne iş yapıyorsunuz?
Valla ne yapalım? Rastlarlık yapıyoruz.
Yardım edecek bir şey var mı? Gördüm öyle uzaktan çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz ya. Yardım edecek.
Ha?
Onları toplayın ya.
Hı?
Odunları toplayın buraya.
Oldu. Baş üstüne abi. Ne vereceğim karşılığında? Var mı bir şey ödüyor mu?
Tabii yevmiye vereceğiz.
Kaç para vereceksin?
Ona çalışıyorlar burada. 10 lira, 10 lira.
10 lira.
He.
Vallahi kurtarmıyor. 15 yapalım şunu gel. 15'e bağlayak şu işi.
Yok ya, bu dağın başında ben. Yemeğini yiyeceksin, çayını içeceksin.
Yok yemek istemiyorum. 15'e versen tamamdır. Ben attırırım onları. De hadi buyurun yapalım bari. Gel. Gel. Aha kuzu. Kuzu bu anasının kuzusu. Aha anası. Anası sen misin? Gel. Anası ben. Gel. Al. Al kuzuyu çekiyoruz bak al. Uy. Anne kurban. Uy.
Ana iyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
Annem nasılsın? Kaç tane çocuk var?
Hani 5 oğlan var.
Allah bağışlasın.
Yeni bunu evlendirdim. Gel, ha, tazadan.
Taze damat. Bu ondan öyle heyecanlı.
Ha, gel.
Kuzuları çekiyor bilmem ne.
Çekiyor ha.
Hala Leyla'sın sen.
Gelinimi getirdim ben.
Öyle mi?
Hı hı.
Gelin nereden? Buradan mı aldınız?
Gelin içeride, ha, ada pazarında getirdim.
Nereden buldunuz gelini Adapazarı'nda?
Akrabam.
Akraban. Orada mı yaşıyorlar?
Yok. Baba anası orada, biz gelini buraya getirdik.
Pardon ağam, kusura kalma. <laughs> Destur almadan konuşuyoruz ama.
<laughs>
Sizin maşallah traktör var.
Ha onu. Var.
Zengin sayılıyorsunuz o zaman.
Çok şükür zenginlik.
Köyde atla çit sürüyorlarmış.
Şimdi motor var bizim.
Sizde var da yani köylüde var.
Ha. Köylü de var, var. Tabii bir iki kişi de var.
Siz de zamanında atla...
Tabii biz de o çileyi çektik. Tarlayı sürdük. Ekin ektik. Şükür ha, durumumuz iyi oldu. Ondan sonra motor aldık. Çok şükür bugünümüze.
Motordan kasıt traktör değil mi?
Traktör de traktör. Aha içeride.
Tamam gördük, havanı atma damat sen de. Hey hey emmi.
Soru hep alıyor mu?
Tabii atmaz mı ya?
He?
Aklından geçeni bile alıyor bu.
Hangi? Öyle mi?
Aman yanlış bir şey düşünme.
Ben ne de yanlış değil. Şimdi bende ebe yok.
Ebe mi yok?
Ebe, evleneceğim. Bir ebe bulacağım.
Şöyle bir. Ya baba ne yapıyorsun?
Şimdi alıyor mu öyle konuşsam?
Almaz mı ya?
<laughs> Tamam mı? Bir ebe bulalım.
Yurtağı çekiyorsunuz siz her gün ya.
<laughs>
Yurtağı şey gibi. Ne o, evlenmek misin?
Ha, evlenmek istiyorum.
Ya utanmıyor musun yaşından başından ne?
Ya bırak be, yaşı başı ne yapacaksın ya?
Ya ne yapacaksın bu saatten sonra hanımı?
Allah Allah, zaten bu yaşta yarı yer be.
Hanımı ne zaman kaybettin?
12 sene oldu be.
12 senedir bulamadın mı bir hanım?
Bulamadım ya memleket.
Kamerayı görünce hemen
Bütün Türkiye'yi dolaştım diyor biz yaşlılara vermiyoruz. Genç olacak, genç.
<laughs> genç mi istiyorlar?
Ben de genç, bana yaramaz. 80 yaşında 20 yaşında olur mu?
Olmaz, olmaz, olmaz.
Olmaz. Kendi ahbabın olacak, yaşında olacak.
Nereli olsun? Alayım ben siparişi.
İç Anadolu'su.
İç Anadolu.
He, doğudan bir şey anlayamadık. 2 sene evlendim, 2 defa. Oradan bir randıman alamadım.
Randımansız.
Alamadım. <laughs> Şimdi doğudan evlenerek bir randıman alak değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Bir burada kavun değil ki koklayıp alasın.
Bilersin, bilersin sen. Sen çok geziyorsun, bilersin ya.
Ya geziyorum da ben ne bileyim. İkisi de mi rahmetlik oldu?
Ha, ikisi de rahmetli oldu.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah razı olsun, babana rahmet.
Ama bak ben sana bir tüyo vereyim. Ben oturduğun yerden <laughs> hanım bulamam. Bakacaksın, gezeceksin biraz. <laughs> Dolaşacaksın. Şöyle bir şey, hafif Clark bakışlar atacaksın. Ve oturduğun yerden olur mu ya bastonuna dayanmışsın?
Allah Allah. Ya geziyorum öyle bastondan olur mu ya? Olur mu ya?
Hey hey. Hey işte böyle, böyle, böyle aranacak.
Olur mu ya? Bastondan olmaz.
Hele bir dolanak hele dayı, gel hele.
Haydi bakalım.
Gel bakayım şöyle hele bir dolak hele. Dayım evlenmek istiyorsun. <laughs> Maşallah sen benden geçsin yok.
Tabii.
Ya vallahi benden geçsin yani.
Sen kaç yaş? Yaşın kaç?
Seni televizyonda çok izliyorum. Sen hoş geldin, safa geldin.
Hoş bulduk, sefa görmüşüz.
Ha. Vallahi ben seni devamlı bakıyorum televizyonda.
Ya bu adama everek ya, everek ya. Ya yenge!
Ya bak.
Büyük oğlan yok.
Bulamadınız mı bu adama?
Bana bak.
Oğlanlara ev veriyorsun. Bu adamın canı yok mu?
Bu benim dayım.
Dayındır he.
Ya şimdi bu
Ben, büyük gelini ben.
Evet.
şaka şimdi evlen.
Hanımı öldü. Ben dedim dayı gel evlen.
Allah rahmet eylesin.
O da istiyor.
Dedi dur. Yok dedi ben oğlumu evlendiririm.
Şaka diyor ya. Sizi görmüş şaka diyor.
Sonra evlenir. Şimdi o zaman da evlenmedi. Daha yaşı gitti, başı gitti, evlenmiyor.
Karıyı öldüreceğiz.
He?
Karıyı öldüreceğiz, evlenme. Küçük olan diyorum. Anladın mı?
Nerededir o? Paranızı bulalım.
Daha zaman geçti. Nerede bulacağız arayı? 15 sene oldu ya.
Allah Allah. Bulamadınız mı bir münasip bir kısmet bulamadınız mı ya?
Tamam alsın da ben ne diyorum alsın.
Ha evlen, evlen, evlen. Ondan sonra dedik haca gitsin ne bile ne yapacak evlenmeyi. Hacına gitsin tamam.
Hazır gelsin gelsin biz güzelce bakıyoruz, üstüne bakıyoruz, şeyine bakıyoruz. Geline koyup bu şeyinde güzelce bak görüyor.
Ya vallahi maşallah ağaç gibi.
Sizden vay sizi.
Ya bak görüyor.
Vay sizi, vay sizi, vay. Bak nasıl uyduruyor.
Sen bana anlat. Bakmıyorlar mı sana?
Sen onu
Bakıyorlar ya, benim cüzdan cebimde ya, ben onları 5 kuruş saymam ya.
Bili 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 çilli de horozum kayboldu. Ha, hadi şu çalıları attır attır verelim. Bili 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 çilli de horozum kayboldu.
Bak bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl yapacağız?
Böyle yapacağız, onlar da kucak kucak götürecek. Ha.
Biz oraya atacağız.
Tabii biz burayı istif edelim, yani bitti. Ha.
Bunları yakacak mıyız sonra? Ne işe yarayacak bunlar?
Ya bunları tendir yakıyoruz. Bunları tendir yakıyoruz, sobayı yakıyoruz.
Bunun için lazım bu yani.
Tabii fırın. Bizde bizim doğununki tendirdir. Tendire vururuz, lavaş ekmek biz pişiririz.
Şu an yapıyor musunuz?
Şu an ama bugün yapmıyoruz, her zaman yapıyoruz. Bugün tendirimiz yok yani. Lavaş ekmek gösterebiliriz yani.
Bu yapıştırma.
Bizim ha yapıştırma ha.
Ona çalışacağız biz yani.
Tabii bu memleket öyle, burası yayladır.
İyi. Bir şey demedik değil mi? Koyun sayasından girdik. Şimdi hava biraz soğuk olduğu için taze kuzuları dışarı çıkartmıyoruz kuzular.
Tabii korkuyoruz.
Bu havada çıkmaz.
Tabii korkuyoruz.
Hasta koyun neredeydi?
Hasta koyun şurada yatıyor.
Nesi var onun?
Valla ay neden hastalanmış, ne varsa memelere hep şey olmuş. Simsiyah oldu. Baksana ay.
Bu veterinere gösterdiniz mi siz bunu?
Veteriner yok ki nereye götür? Arabamız da yok götürek. Veteriner şey yok.
Siz de anlamıyorsunuz bunun nesi var nesi yok.
Bakıp anlamıyoruz ne olduysa bilmiyorum. Hiç böyle bir şey görmemiştik yani.
İlk defa mı geliyor başınıza bu?
Tabii bu ilk defa ben böyle gördüm. Yani hiç böyle mal görmedim. Her taraf simsiyah.
Allah Allah.
Buna taremsilla yaptım.
Antibiyotik mi o bir nevi?
Dün oldu taze.
Dün mü?
He, daha dün oldu.
Getir bakayım şunu. Bu da ıslak gibi ya.
He, dün oldu daha kuruyacak bunlar.
Bu da bir günlük yani.
Bak göbeği daha ıslak.
Bunlar da versin.
Kurbana kadar bakacağız.
Ay maşallah. Bunların cinsi ne oluyor?
Bu Yalova oluyor bunlar. Şimdi iki çeşit Mernos, Yalova.
Bunlara hem kırma diyorlar hem marnuk.
He, kırma diyorlar hem Yalova.
Dışı hakikaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.